Kerim. Bunu iyice öğrenelim. Lütfen bunu kafamızda birisi size sorduğu zaman Kur'an-ı Kerim nedir? Hidayet rehberidir diyeceğiz. Hidayet rehberi nedir? İnsanı doğru yola götüren kitaptır, yoldur, rehberdir. Allah'ın neydi? Sözleriydi. Peki Allah ne diyor yeryüzünde? Benim sözüm en mübarek sözdür. Şimdi o konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ama en büyük söz kimindi? Allah'ın sözüdür. Peki biz bir insan bize bir şey soracağı zaman biz ona neyle cevap verebilmemiz lazım? En yüce olan Allah'ın, Yaradan'ın sözüyle cevap vermemiz lazım. Şimdi biz kendi sözümüzden, kendi nefsimizden konuşursak o insanlar bir şey almazlar ve geçici alırlar. O yüzden Kur'an-ı Kerim çok etkilidir. Mesela Şeyhim Güler Kur'an-ı Kerim'le konuşmuyor mu? Mesela örnek vereyim, ben de inşallah Kur'an-ı Kerim'le konuşmuyor muyum? Ha. Allah-u Teala diyor ki öyle bir yere gelin ki kendinizi öyle bir eğitin ki, eğitmek neydi? Kur'an-ı Kerim okumaktı. Kur'an-ı Kerim okuyun, ilim sahibi olun. Sonra diyor ki Kur'an-ı Kerim'le insanlara tebliğde bulunun. Yani insanlara bir şey söylerken yani Kur'an-ı Kerim'den. Örnek mesela diyelim ki nasıl diyelim? Örnek kendimden örnek vereyim. Mesela bir şey oluyor. Aa, diyelim mesela uzun süre şeyhim aramıyor örnek mesela. Diyorum ki hocam niye beni aramıyorsun? E diyor ki şey işte işim vardı, o vardı, bu vardı. Bak hemen ben Kur'an'dan ona sesleniyorum. Diyorum ki İdem Allah Teala beni sana eş verdi. Evet. Sen diyorum ki hani Allah dostu olman, şık olman beni yani eşini ihmal etmene izin verir mi? Yok diyor, izin vermez. Gördün mü? Ben Kur'an'dan ona direkt söylüyorum. Kur'an'dan söylediğim zaman desem ki o sen ne biçim adamsın, sen ne biçim şıksın, bir de şık olacaksın, bir de işte kocam olacaksın, o olacaksın, bu olacaksın. Beni niye aramıyorsun dediğim zaman o suratıma asar, ben suratıma asarım, kavga çıkar. Ama bak ben Kur'an'la ona seslendiğim zaman doğru, haklısın. Çünkü Kur'an'ı biliyor, Kur'an'ı inkar edemez. Ve Peygamber Efendimiz hadislerinden mesela, işte Allah ne diyor mesela Peygamber Efendimiz Allah Kur'an'da da diyor ki kadına, çoluk, çocuğa, erkek bakmakla yükümlüdür. Yiyeceğini, giyeceğini temin etmek zorundadır. Mesela diyorum hani param yok, gönder. Dediğim zaman onu bana göndermesi lazım. İşte ben göndermiyorum. Var öyle kocalar bakmıyorlar, etmiyorlar. Sen ama Kur'an'la ona gideceksin. Diyeceksin bak Allah Kur'an'da böyle emretmiş. Ama şimdi ben Kur'an'ı okumasını bilmezsem ben nasıl söyleyeceğim? Ha, çoğu insan Kur'an'ın dışında birbirleriyle konuştukları için işte kızım bütün anlaşmazlıklar, bütün kavgalar, bütün günahlar, bütün sapkınlıklar Kur'an-ı Kerim'e uymadan yaşadığımız için. İnsanlara seslenirken bile Kur'an'a seslenmemiz lazım. Niye? Allah koydu kurallarla. Ne dedik mesela güzel kızım? Affedicilik Allah'tandır dedik değil mi? Allah affedici. Ya afu ismi vardır. Biz kullara ne diyor Allah-u Teala? Siz de affedici olun. Ne dedim sana kızım? Eğer affetmezsen Allah senin yolunu kapatır. Öyle değil mi? Sonra sen ne yaptın kızım? Affetmedin.